Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber size bir oyun öğreteceğim arkadaşlar. Bu oyunu mobil üzerinden PC oynayabilirsiniz arkadaşlar. Play Store'dan indirebilirsiniz arkadaşlar. Buraya şunu yazıyorsunuz. Chikii Play PC Games. Buradan ikinciye tıklıyorsunuz. Ben yükledim arkadaşlar. Yükleyin bunu. Uygulama bu arkadaşlar. PC üzerinden oynayabiliyorsunuz. Bazı şeyler var ama. Evet, ne oyunu bu? Paramız sıfır şu an ama. Yeni yüklediğim için. Evet. Ya. Arkadaşlar mesela şuraya bilinen bir oyunu yazmanız lazım. GTA 5 mesela. Buna tıklıyorsunuz. Paramız yok şu an ama herhalde. Paramız olmadığı için yapamıyoruz tabii ki. Evet. Bu ne? Reklam izleyip de mi oluyor? Şu an ses vardı, ses gitti. Bir Türk var burada, Muhammed Batın diye. Oyun İngiliz aslında.
Understand? I hope you're an organ.
Bakalım ya.
Back up, brother.
Birinci level. 3000 para diyor ama bizim de paramız yok ki. Mesela Şuraya Poppy Playtime dediniz. Play. Oha be. Hep işte PC oyunları oynayabiliyorsunuz buradan. Free coins dedik. Gördüğünüz gibi video mu? Tamam, video izleyelim. Video açılsın.
Sen yeni güne hazırsın.
Reklama arkadaşlar geldim. Hala para vermedi ama. Ha, 3 kere izleyeceğiz. Gitti. Arkadaşlar oyun PC oynadığınız için şey demeyin yani. Yok, ben bunu geçemem. Yani kasar. Hiçbir oyun kasmıyor. Gerçekten. Bu arada 10 param oldu. Arkadaşlar tekrardan geldim. E0 ha. 3 oldu ama vermedi. Oha, verdi. Bu tamam. Bu ne? Bu ne? Oho, bu ne? Çık şuradan. 15'te kaldı paramız. Şimdi GTA 5 oynayabiliyor muyuz? Mesela girelim. Aha. Reklam girdi. Bu ne? Ne oluyor? Ben de yeni oynadığım için bilmiyorum.
Bu ne lan çüş? 87 oyuncu. Oha be, süre var. Bekle. Arkadaşlar, bekliyorum hala 2 saattir, 65 oldu anca. Şu bakın. Bu değil. Bu değil. Bu. Burada 63 players diyor. Arkadaşlar, 39 kaldı. Regular dedi. VIP alınca 2 saniye mi diyor. 33 oldu. Az kaldı arkadaşlar. Az kaldı. Az az az. 20 oldu. Biraz daha bekleteceğim sizi. Arkadaşlar, 9 kaldı. Çok az kaldı. Arkadaşlar, benim hesabım Murat Murat. Öyleydi. Arkadaşlar, bir dahaki bölümde oyununu oynayacağım. Bay bay.